Ha, burası burası.
Tarık Bey?
Mengüç.
Evet benim.
Ha, merhaba. Ee, çok rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın. Ee, sizi rahatsız etmemizin amacı biz ikiz kız arıyoruz da. Ee, sarışın e, Ayla Yıldırım diye birini arıyorlardı. Acaba gelip size sordular mı diye rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Dün geldiler, iki kişiydi.
Gerçekten mi?
Evet ama enteresan bir tip daha vardı yanında.
Ha Kel, Rambo o mahalleden bizim, zararsızdır. Ee, ne dediler?
Vallahi Ayla diye birisini arıyordu ama.
Tamam. Tamam, doğru yoldayız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür
Çok sağ olun. Rahatsız bulduk.
Teşekkür ederiz.
Hadi teşekkür ederiz. Doğru yoldayız. Yürü.
Allah Allah. Ben buradan taşınayım.
Kafana geliyor tencere.
Karagöz'üm, seni gördüm memnun oldum.
Hacivat, ben de seni gördüm maymun oldum.
Ya öyle deme, ben seni görünce bahtiyar oluyorum.
Vallahi ben seni görünce ihtiyarlıyorum.
Ah Karagöz'üm, ne vurursun ellerin kırılsın.
Ekler kenetler.
Karagöz'üm bana vurmaya hakkınız yok.
O zaman sen de al şu yumruğu burnuna sok.
Yahu hiç sen de utan.
İkinci oyunumuza başlıyoruz beyler bayanlar. Şöyle yapalım. Bir, iki, bir hokus pokus diyoruz. Hokus pokus.
Beyefendi iyi günler.
Buyurun.
Engin Bey değil mi?
Doğrudur.
Ee, bu ekibin organizasyonunu yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Ee, sizinle birkaç dakika bir şey konuşabilir miyim?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ee, efendim ben Deniz Kazım. Her şeyin en güzeli size lazım organizasyon şirketinin de müdürlüğünü yapmaktayım.
Memnun oldum.
Ee, şey, e, bizim Bursa ve çevresine bir e, turnemiz söz konusu. E, e, çok ünlü bir sihirbazın da menajerliğini yapmaktayım.
Çok güzel.
Evet, e, e, sizle beraber çalışıp gösterinin sonunda da özel bir bölüm e, ve özel bir gösteri düşünmekteyim. Acaba birlikte çalışmamız mümkün mü? Hı?
Sihirbazınız var mı?
Sihirbazımız var. İşte görüyorsunuz.
Hadi ya.
Evet ya.
Bu, bu si- sihirbaz sizin sihirbazınız mı?
Evet.
Ama <laughs> bakın ne, ne kadar demode gösteriler. Bizimki son derece modern gösterilerden oluşmakta. Mesela sihirbazımız gösteri sırasında kendini kaybediyor, üç gün sonra çıkıyor falan gibi böyle Türkiye'de hiç yapılmamış gösteriler. Demek gösterinizde sihirbazınız var.
Evet.
Ee, yani yeni bir sihirbaz istemez misiniz?
Bizim sihirbazımız da bilimsel çalışıyor, görüyorsunuz.
Hı hı. Son derece bilimsel, evet.
Evet.
Neyse. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size iyi günler. Başarılar dilerim.
Ne yapacağız şimdi?
Nasıl ya? Ayla Yıldırım dürümcü mü?
E adreste öyle yazıyor işte.
Kardeş, bakar mısın? Biz Ayla Yıldırım'ı arıyorduk da.
Vallahi bize bir Yıldırım var ama Ayla değil. Nevzat Yıldırım. Nevzat abi baksana bir abi. Buyurun.
Vay Allah'ına kurban kardeş. Beni mi arıyorsun?
Yok anam babam, seni aramıyorum.
E kurban oldum. Beni aramayın, niye işgal ediyorsun?
Biz Ayla Yıldırım diye birini arıyoruz.
Bak hele, sen ne diyorsun? Benim kadına benzer bir halim mi var?
Ya yok be kardeşim, yanlış anladım. Biz muhtardan gittik, bir adres aldık Ayla Yıldırım diye. O da bu adresi verdi. Buradan da sen çıkınca yanlışlıkla öyle oldu yani.
Tamam kardeşim, adres burası da. Ayla Yıldırım ben değilim. Ayla Yıldırım benim anam.
Nasıl ya?
Anan mı?
Lan yoksa siz Adana'dan mı geliyorsunuz lan? Lan yoksa siz bizim akrabalardan falan mısınız lan?
Yok be kardeşim, Adana'dan falan geldiğimiz yok.
Ee, siz benim anamı niye arıyorsunuz? Zaten bugün herkes anama geliyor ha.
Nasıl ya? Başka gelenler de mi oldu anne?
Ya böyle iki tane cimcimeyle bir tane böyle tuhaf bakışlı bir adam geldi biliyor musun?
Onlar benim kızım işte. Biz aslında onları arıyoruz. Neredeler şimdi? Nereye gittiler biliyor musun?
Vallahi kardeş dükkana geldiler ya. Dedim kokusundan canları çekmiştir, böyle iki tane bir dürüm yapayım yesinler. Israr ettim ama yemediler.
Peki nereye gittiler kardeşim? Nereye gittiler?
Vallahi kardeş ha işte şuradan öyle çıktılar yavaş yavaş. Ha şu tarafa doğru da işte git. Kardeş beni niye yoruyorsun ya? Beni niye yoruyorsun? Ne bileyim ben nereye gittiler ya?
Tamam kardeş, kusura bakma.
Tamam gel, bir şansımız daha var.
Hadi acele edelim.
Süleyman!
Ya kardeşim koca Bursa'da nereden bulacağız bunları?
Bulacağız patron. Bak bakayım kardeşim bak. Tanıyor musun?
Tanıyor musun?
Görmedim. Nasıl görmedin ya? Vurayım mı patron?
Neyi vuruyorsun kardeşim? Gel yürü. Hadi devam.
Allah'ım yarabbim.
Bulacağız ya.
Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Aha, gel buraya.
Buyur birader.
Bak bakayım şu resmi.
Bakayım.
Bak bakalım, tanıyor musun?
Yok tanımıyorum.
Al, nasıl tanımıyorum babacığım?
Tanımıyorum patron.
Ya neyi vuracaksın kardeşim? Neyi vuracaksın?
Allah Allah,
Hay Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Yanıma iki tane de akıllı ver ya.
Buldum.
Ne buldun ya?
Sen sihirbaz değil misin? Tamam işte.
Ne yapıyorsun ya?
Birazdan izleyeceğiniz gösteri dünya...
Ne yapıyorsun sen ya?
Para kazanmak istemiyor musun?
Evet.
Sihirbaz değil misin sen?
Evet.
Yap gösterini, al paranı işte. <laughs> Bayanlar baylar, dünyanın en yetenekli sihirbazını izlemek isteyenler lütfen buraya gelsin. Evet. Evet abicim, böyle gelin. Karşınızda dünyanın en yetenekli sihirbazı Necmi Yıldırım. Evet, alkış.
Necmi? Adınız nedir? Onur. Onur Bey, miktar önemli değil. Bir kağıt para alabilir miyim? Tabii.
Necmi? Necmi? Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ya ne yapacağım Kazım? Sayende harçlığımızı çıkartmaya çalışıyorum.
Ya ne harçlığı? Kızların peşinde değil. Yüz lira yeter mi? Ya insanoğlu yanında bu kadar nakit para taşır mı kardeşim ya?
Efendim yüz liranızı görmüş olduğunuz gibi ikiye katlıyorum böyle. Güzelce avucumun içine koyuyorum. Çok dikkatli bakın. Kimin parası?
Benim param.
Beyefendinin parasını güzelce efendim. Yok. Nerede? Kızlar.
Ne kızları?
Kazım kızlar.
Ya ne kızı?
Ne kızlar mı? Param, param verin. Bir dakika ya, abi. Abi.
Dursana. Dur. Çok acıyor mu?
Çok acıyor ya. Yavaş yapar mısın biraz?
E tamam, sen de amma mızmızlandın.
Mızmız değil ya. Canım acıyor diyorum. Bir yumruk yedik adamdan.
Heh. Adamı zor ikna ettim, parasını verdim. Bak bir daha ben yokken başını belaya sokma lütfen.
Kazım plakasını aldım.
Adamın mı?
Aracın.
Aracın plakasını mı aldın?
Aldım.
Aferin sana. Ee, bir yere yazalım. Kalem olan var mı?
Hadi hadi çabuk.
Kalemi. Kalem.
Burada bak.
Bu ne be?
Yuh! Plakayı mı söktün he?
Canavliyle yapacak bir şeyim yoktu. Ben de söktüm.
Aferin, iyi yapmışsın. Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Karakola gidiyoruz.
Hadi.
E, gidelim o zaman.
Hadi, hadi gidelim, hadi hadi.
Yürü hadi yürü.